Of, dünyayı tankladım lan orada, gördünüz mü?
おいおいおい、上に上がりゃ関係ねえ。おいおいおい、どけもども。おいおいおい。
Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben Yondaime Isımcazlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben sorarsanız mükemmelim. Bugün cix bir videoyla karşı... Oo lan, Syndra'nın rengi neymiş şu, papatya'ya benzemiş saçları. Cix. Sımcazlarım, bugün dereceli Zümrüt Hello'da makara kukaralı bir oyun geçirelim. Cix mi olur olmaz mı belli değil. Shojin'li bu build'imizin yeni bir videosu olsun. Bir de Fırtına Ejderlisini çekelim dedim. Siz Fırtına Ejderi skinini bayağı beğeniyorsunuz.
Hayırdır ya? Tokatçı mısınız ya? Ya bırak lan bu işleri!
Sımcazlarım, bu arada yorumlara bir cart curt kontrolü bırakırsanız sevinirim. Cart mıyız, curt muyuz, zort muyuz, zurt muyuz, part mıyız, purt muyuz? <laughs> Ne varsa saydım ha. Oğlum nasıl ölövdün adamın canı fulla, nasıl ölövdün dakikada? Adamın saçını övdük. Fit dedi ya, gitti de. Bir övmeye gelmeyer kimseyi. Oğlum adam Urf oynar herhalde la bu çocuk. Bir öte bir beri gidiyor adam. Salisesinde çıkıyor CC'lerden filan. Hadi oğlum bir skill mikil dene şuna. Bizim adamın EQ atma gibi bir olay yok mu? Dangalak mı bizim adam acaba? Bilmeyen de dangalak herhalde bizim adam. Ha, ben de öldüm kanka. Bu adamlar fucking feeder mı bilmem ya. Yalnız yandan gank yemez gibi bende herif ha. Bizim adam EQ'sunu tutturamar bu arada sayın izleyenler. Herif benim Q'mu bozdurttu. Herif benim Q'mu bozdurttu. Ölme. Allah'tan Q'm geldi de ha, bir şeyler işledik orada. Syndra EQ tutturamar yani, karşıya Syndra gelse asla üstüne atlayamazsın o adamın. Kesinlikle yani. Adam kendini oralar böyle. Yakıncı çarların counter'ıdır. Korkulu rüyasıdır. Hele Lee Sin'in Q'sunu falan bozar. Jarvan da bozabilir. Oğlum bait'i koyarsan keseriz de adamı da minyondan dayak hastası oldu adam. Gelemeyecek beri. Helal dost. Bizim Diana iyi oynadı oyun bu arada. Ya sen ne yapıyorsun dangalak? Ben 5 levelim bu arada. Oğlum bizim adamı öldürmesin lan. Oğlum bizim adam kesti bir de ha. Diana'ya çok yaradı. Asist aldım. 2 tane asistim var. Sıkıntı yok. 2 killimiz var. Gerisi hallolur bir şekilde ısınıyor adam.
Damage aldım. Kazma aldım abi. Kazma. Biz gibi kazma adama kazma gider. Yapacak bir şey yok. Bu arada renkleri aldınız mı? Şu renk satılıyor muydu onu bilmem de bende vardı. Bütün renkleri de Lee Sin'in Mavi Öz mağazasında yani bunlar var mıydı? Bir yorumlara yazsanız da Lee Sin falan vardı yoktu. Zarttı zurttu corttu purttu diye. Sonra benim ormanım yalnız. Gene biz kill alamadık da bizim adam aldı. Neyse ADC aldı. Bu el takıma yatırım yapıyoruz. W W W yok mu? Oo, ilk defa bir işe yaradın lan, helal sana. Herifin bayrağı sonradan düştü. Takım iyi oynar gibi sayın izleyenler, ne diyorsunuz bu duruma? Ekko'yu baitleyebilir aslında. Bende ulti var, bir tane kesmeyi deneyebiliriz. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Tövbe estağfirullah, tövbe estağfirullah.
Aklımı fıttıracağım şimdi. Herif sabahtan beri bir kere ittiremedi Ekko'yu. Aha. Flash attı herif. Seni öldüreceğim. Seni öldürmeyi ben kabaya koydum. Janna'ya öleceğim bu arada. Shutdown'u bilerek Janna'ya verdim. Başkasına ölebilirdim. Ya Keve'ye, ADC'ye ölebilirdim. Taktiksel oynadık orada. Shutdown yükünden de kurtulduk üstümüzde. İyi oldu. Patlat kocaman şunu. Benle oynayan bir sup. Hayret. Bu hiç hayra alamet değil. Hayra alamet bir olay değil yani. Onu da ben aldım. Onu da ben aldım. Helal lan Thresh sana. Helal. Dümenden top lane'i pushladık. Bir de XP aldık. Alamet alacağım. Dakika 14'ten önce alınan alamet her zaman en tatlısıdır, en vitaminlisidir. Bunu unutmayın. Ben Xayah'tan korkuyorsun ya. Janna var bir de beni yanaştırmazsa biz bir boka yaramağırıyız az sonra. İyi tanın siz hızımcağızlarım. Benim köpek gene delirdi bu arada. Kafayı fıttırdı. Bekleştiler herhalde köpeğine görüyor bilmeyen orada. Syndra beri doğru kaç, beri doğru kaç oğlum. Gel oğlum gel gel gel. Dekmeyi çaktığın gibi uçurdurun uçurdur. Benim adamıma dokunmayacaksın.
Şapalığa bir koyacağım, alnını dağıtacağım bak.
Minyon önünü koruyor vay herifin. Jarvan 2 hayatının en kötü oyununu oynar muhtemelen. 1-5 oynar, AFK kalmamak için kendini zor tutuyordur. Thresh geldi. Thresh geldiyse gidilir abi.
Oğlum geldin Q attın çaldın kızım. Ne ayıp değil mi? Şunu da bir alamet atayım. Ultim var, bir bota gidebiliriz. Herifin supportu geberdi. Nalları diktiği için. Şunu bizden tarafa atalım, uzaklaşsın. Hallettik gene, kıvırıvdık adamı sımcazlarım. Kıvırıvdık. Kıvırmışları bizden sorulur. Bizi biliyorsunuz zaten. Kıvırma, İthalat, İhracat AŞ'nin müdürüyüz. Müdürü Yondaime Ülfesvat olur ismimiz. <laughs> Yondaime Ülf Filankes. Yondaime Ülf Filankes olur ismimiz. Oğlum delirme la, delirme gecele la. Köpek kafayı yemiş herhalde. Peleseyi bozdu herhalde benim köpek kısımcağızlarım. Gece gece bir şeyler görüyor ortalıkta. Ben de bilmeyen ne gördüğünü de. Oğlum bak şöyle benimle oynasın jungle, canımı yesin. Canımı yesin ısımcağızlarım. Ben bunu aldım da. Totem W ile de oradan tutarım. Bir EQ patlatsa şurası Syndra. Ölmedim herhalde. Yaşıyorum. Dilen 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 de adam bana yetişebilir. Kaçmaya devam edelim. Beyze kadar kovalanırsın. Beyze kadar gelirsiniz gari. Yürüyerek Beyze var hocam. Sıkıntı yok. Bu el Shaolin Kanichen Gaming bu arada. Oğlum ne oluyor lan, adam bir iki kere gitti geldi, bir şeyler oldu. Tak tuk tak tuk zank tuk bir şeyler oldu. Hemen Thresh'i kurtardık, gerisi bir şey değil. Kurtarma görevini aldık da şu ne kanka? Şurada bir şey uçuyor bak, görüyor musunuz? Ateş böceği mi var oyunda? Ne Janna'nın skininden alakalı bir dalga dümen mi o? Bilemedim ben de. Ben karşı jungle'a girdiğim oyunlar genelde win oluyor ısımcağızlarım çünkü rakip jungle'ın leveline bildiğin gat be gat atılıyorsun üstüne. Adam motora bağlayınca bir kişi eksik oynar herifler. Bir kişi eksik her zaman iyidir. Bizim adam geberden mi ben intikamını alacağım. Ben intikamını alacağım. Sım nereye diyorsun? Bekle. Dur hala nereye diyorsun? La dur hala sağ sol edip atma la belin kırılacak la ortaya saldım da klavyeyi fareyi saldım, sakin ol. Vay. Adamın beli kırıla yazıyor yazarım sağ sol edeceğim, dojlayacağım, tribe gireceğim derken. Hemen bir alamet alalım abi, adama zırnık koklatma yok. Bizim adam gene geberdi. Bir ora bir ora. Uuu, tam düşündüğüm gibi oldu Vayne. Vallahi tam düşündüğüm gibi oldu. Gayet iyi. Şunun ormanını <laughs> daha 7 tane şeyi var ha. Bitirememiş. Şuraya atıyorum ben alamet, mide vursun da middeki kuleyi düşürsün. Jarvan'dan toplu ulti multi yiyeceğiz şimdi.
Çok güzel girdi bizim çocuk da. Şöyle bir şey çarpmadı mı? Kanişan basabilseydim. Kanişan basabilseydim oynardım. Kanişan basabilsem bu arada devamını oynayabilirdim oranın herhalde ya. Güzel bir can çekseydim. Karşımda adamı da kesseydim döne döne oynardım. Yani can toplana toplana. Dangalak dangalak oyalandık bayağı bir girmek için. Ben önden girip de herifin ultisini alabilirdim aslında da. Syndra bir tane sütun tuttursa yetecek heriflere de yok abi, tutturamaz bizim Syndra. Jarvan base'e döndü. Biz bunu gizliden alıyoruz abi dümenden. Ekko da botta. Fightlamazlarsa ben bu arada kuleyi alacağım. Oha adam ne vurdu lan? Isım. Adam canımızı aldı lan, bu ne? Şurada bir seriden base atan ben bu arada şey de alacağım. Sihir için. Ekko için. Şimdi bayağı bir ölmem herhalde. Bayağı dayanıklıyım şu an. Bak ben oyaladım top herifleri. Herif iki kişi bana gitti. Bizimkiler de midi ittiriyor. Neyden kötü? Neyden kötü? Bunu soruyorum size. Ne yapıyor lan o çocuk? Ha, birini öldürdüm. Ignite attılar ya. Ignite atmasalar ben oynayacağım. Bu arada da Ekko Ignite attı. Oğlum adamın nasıl varili bir K vurabiliyor ya. Böyle bir damage şeklim var ısım. Herifler bir de kazanacak ha oyunu. Jarvan bir saattir fidleyerek hiçbir işe yaramıyor ama adamların Ekko'su, işte top lane'i, ADC'si çok vuruyor. Şu babıcı zırh potuna çeviriyorsun abi ben. 1K varil damage olsa ne oluyor bu? AP mi neyden vuruyor o da belli değil de. Abi koskoca Syndra var bizim takımda. Adamlar 60 kişi oynar yan yana, bir EQ atıp da herkesi sütun atmayı beceremiyor adam. Ben ona şaşırıyorum ya. Gerisi bir şey değil de. Lan çaldırıyorduk az daha. Yere inemen, yere inemen. Yere inemen. CC'den zaten çıkamam. Hadi oğlum ölme ölme dilen. Ölme Karabaş. 10 tane egzast yedim. Çok güzel.
Bizim adamlar konum malı mağara. Ben anlamadım abi. Ben elimden geleni yapıyorum da azıcık da takımın da götünü sıkması lazım. Yani tek taraflı oyun taşınmaz. Ben hayret ettiğim olay yani. Syndra'nın bir tık daha ön plana çıkmasını istemem. Çünkü ben ne zaman Lee Sin oynasam karşıda Syndra olsa bana oyun oynatma ağrı. Ekko'ya Jarvan'a oyun oynatmaması lazım. Bu Syndra'nın tek ye batır Ekko'dan. Abi heriflerde dokunulmaz insanlar var bak. Janna Ekko'dur, şu salaktır. Uf, kalkanı gördün mü? Kalkan yatırdım aşağıya. Ne dünyayı tankladım lan orada, gördünüz mü? Dünyaları tankladım lan, ben bile şok oldum o kadar tank. Bir kan içen bastım, bir sihir içen patladı var ha. Baba 17 level 18 olmak üzere karşıdaki jungle 14 level ısımcağızlarım. Çok güzel ulti. Bir 2'de 2'de biz patlatalım. Hatta 3'te 3. Ultima 10 saniye var. Takım gerçekten güzel oynadı ısımcağızlarım. Kaliteli bir oyundu. Gir çıkı bol bir oyundu. Yani Jix bir oyundu. Ben beğendim. Siz de beğendiyseniz videoya bir tane beğeni, bir tane yorum atmayı unutmayın ısımcağızlarım. Görüşmek üzere.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよ の。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。